dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesindeyim ama spor bilimlerinde e, birçok derslere girmekteyim. Birçok yurt içi ve yurt dışı takımlarda bireysel danışmanlıklarım ve birçok yayınlarım futbolda psikolojiyle ilgili. E, en son kitabım da İngilizce olarak Routledge Yayın Evi'nden bakarsanız internetten futbolda psikoloji olarak, futbol psikoloji olarak çıktı. Çok uzun uzun çalışıldı üzerinde ve dünyada bu konuda futbolda psikolojide çalışan çok önemli, yani İngilizler olsun, Almanlar olsun, Hollandalılar olsun, e, İspanyollar olsun, Brezilyalılar olsun, e, hepsinin bölümleri var. Ben size bugün e, tabii ki sorularınız olabilir. E, zamanda e, bir saat kadar bana verilmiş durumda. Biraz zamanda aşılmış gözüküyor. E, psikolojik becerilerin antrenmanı e, konusunda e, bildiklerimi paylaşmaya çalış- çalışacağım. E, tahmin ederim bu konu e, antrenman biliminin e, önemli eksikliklerinden bir tanesi. Bildiğiniz gibi e, antrenman bilimi çok önemli bir konu. Multidisipliner, e, interdisipliner bir çok disiplinli olan bir alan. Biliyorsunuz hep söylendiği gibi sizler üst düzey antrenörlersiniz tahmin ederim. Yani fiziksel hazırlık, teknik hazırlık, taktik hazırlık, psikolojik hazırlık yani ve sosyal hayatın düzenlenmesiyle geliyor performans. Bunların hiçbirinin atlanmaması e, gerekiyor. Tabii bunların hepsinin açılarak açılabilir bütün bunlar. E, uzun uzun anlatılabilir. Ben burada psikolojik tarafındayım işin daha çok. Ve bu bütünlük içinde e, futbolculara ve de kulübe yardımın gitmesi e, gerekiyor. E, spor psikolojisi, psikolojisinin de çok önemli konularından bir tanesi de psikolojik becerilerin antrenmanı, Psychological Skills Training. Psikolojik becerilerimizi nasıl antrenman yapacağız? Yani antrenman bilgisi kitapları, yayınlanan antrenman bilgisi kitapları daha çok fizyoloji ağırlıklı olduğunu e, görüyoruz. Yani daha çok kondisyonel e, konulara daha çok ağırlık verildiğini, hani biraz önce dediğim gibi e, performans, fizik, teknik, taktik, psikolojik ve sosyal hayatın düzenlenmesiyle ilgili bir konu. Antrenman bilgisi kitapları daha çok dediğim gibi fiziksel ağırlıklı. Tekniğe gelince biraz azalıyor, taktiğe gelince biraz azalıyor. E, psikolojiye gelince e, daha da e, azaldığını görüyoruz. Bunun birçok nedenleri olabilir. Demek ki e, antrenman kavramı sadece fiziksel bir e, olgu değil. Aynı zamanda psikolojik beceri, insan bir bütündür. İnsan, bütün sporcu, futbolcu bütünsel bir e, varlıktır. Çok boyutlu bir varlıktır. İnsan biyo, psiko, sosyo, kültürel eylemde bulunan ve performans ortaya koyan bir varlık olarak gördüğümüzde insanın birçok boyutları var. E, psikoloji de bunda e, önemli bir e, role e, sahip. Hani antrenörlerle yapılan araştırmalar, futbolcularla yapılan araştırmalar yüzde otuzdan yüzde elliye varan yani psikolojik faktörler e, ne kadar etkilidir performans üzerinde diye sorduğumuzda e, bunların bize verdikleri aslında e, en azından yüzde otuz yüzde elli arasında değerler veriyor. Yani kazanma sonrası kazanma yaşayan, şampiyonluklar yaşamış antrenörlerle yapılan araştırmalar psikolojinin bize, yani senin şampiyon olmanda, senin buralara gelmende en önemli faktör neydi? Bunları bir sıralar mısın dediğimiz zaman e, birçoklarının da psikolojiyi başa koyduklarını, hatta bu değerin tabii ki dinamik bir değer, bu duruma göre azalabilir, artabilir. Çok yüksek değerler e, verenler de oluyor. Peki biz bu konuda ne yapıyoruz? Bu konuda bir şey yapılıyor, yapılıyor mu yoksa sadece haydi koçum tarzı yaklaşımlarla, yani bunu bir antrenman olarak görüyor muyuz? Aynı fiziksel becerilere verdiğimiz önem gibi, teknik becerilere verdiğimiz önem gibi konsantrasyonumuzu geliştirmek için, kendimize güvenimizi arttırmak için, motivasyonumuzu arttırmak için, kendi kendimize içsel konuşmalarımızı düzeltmek için, hedef belirleme prensiplerini uygulayabilmemiz için buna benzer birçok psikolojik becerilerimiz var bizim. Bu becerilerimiz çoğu zaman atlanmaktadır. Ve bunlar yeterince ele alınmadığında da kişinin bütün potansiyelleriyle performansını gerçekleştirmesi zor hale geliyor. Madem bu psikoloji performansta birçok araştırmalar ama nitel düzeyde ama nicel düzeyde yapılan araştırmalar psikolojinin performans üzerindeki etkisinin e, oldukça önemli olduğunu gösteriyor bize ama bu konuda fazla bir şey de yapılmıyor. Sadece sözle etkileyeceğiz ya da bir gün birini çağıracağız, bize bir konuşma yapacak şeklinde algılıyoruz. Yani bunu bir antrenman, bunu nasıl geliştireceğiz? Acaba konsantrasyon nasıl gelişir? Çocuk yaşlardan itibaren birçok yöntemler üzerine tartışıyoruz. Erken yaşlardan itibaren hangi beceriyi önce öğreteceğiz, ne kadar öğreteceğiz, ne kadar sıklıkta yapacağız. Antrenmanın, yüklenmenin prensipleri var. Bunları belki hepiniz su gibi biliyorsunuzdur. Değil mi? Yani ama o zaman psikolojik becerilerde ne yapacağız?